Şimdi gençlerimiz şunu bir defa iyi bilmeleri lazım. Nasıl biz 29 harften bütün kitapları yazıyoruz? Bilimin bütün kainattaki varlıkların yaratılışı da böyle. 114 temel elementten meydana geliyor ve bunların daha ziyade 10 element, makro molekül diyoruz buna. Bunlar kullanılıyor. Yani temel maddeler zaten aynı. Yani canlılardaki genetik benzerlik, temel yapı, atom seviyesindeki yapı ortak. Sadece oraya yüklenen şifre farklı.
Ne demek? Biraz buna bir örnek verebilir misiniz?
Yani bakın şimdi flash disk var ya, flash disk.
Tamam.
Şimdi flash disk aynı diyelim.
Tamam.
İki tane flash disk birbirine benziyor.
Tamam.
Peki şimdi flash diskler benziyor diye ikisinin de bilgisi aynı diyebilir misin? Diyemezsin. Mühim olan oraya şifrelenen bilgidir. Yani şimdi DNA'ya şifrelenen bilgi efendim o canlının genetik yapısını şekillendiriyor. Dolayısıyla moleküler bakımından benzerlik ortaya konuyor. Doğru. Zaten canlılar hep aynı tezgahtan çıkmış. Yani onların yaratıcısı bir. Siz nasıl 29 alfabeyi kullanarak diyelim buraya maymun yazıyorsun, buraya insan yazıyorsun, buraya kuş yazıyorsun. Yani yaratıcı Allah yazamazsın yani o da maymunu ayrı yaratıyor, kuşu ayrı yaratıyor, insanı ayrı yaratıyor. Yani şimdi bunu Tafi tarihinde bir hücreye alarak ondan ondan oldu, tesadüfen o ondan oldu şeklinde getirecek bir ilmi bir delil olmadığı gibi buna gerek de yok. Şimdi de canlılar tek hücreden yaratılıyor, bitkiler de tek hücreden yaratılıyor, hayvanlar da tek hücreden yaratılıyor, insan da tek hücreden yaratılıyor. Her bir hatta kuş türü ayrı bir hücreden yaratılıyor bak. Yani şimdi bu zamanla değişecek. Yani zaman sihirli form niye değişsin bir defa? Cenab-ı Hak canlıların genetik yapısını korunaklı yapmış. Öyle dışarıdan gelen şeylerle kolay kolay değişmiyor.